Evet, herkese iyi günler. Ee, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Sevgili meslektaşlarım, sizleri de bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım çıktığımız bu yolculukta omuz omuza hep beraber on bir Şubat'a kadar yolumuza devam edeceğiz. Tabii sonrasındaki sorumluluklarımız çok daha büyük ve önemli bizim için. Biliyorsunuz TMMOB bünyesinde faaliyet gösteren İnşaat Mühendisleri Odası şubemiz on yedinci Genel Kurulu'nu on on bir Şubat çoğunluklu olarak, şey, çoğunluksuz olarak gerçekleştirecek. Dolayısıyla bu kapsamda Çağdaş Mühendisler Grubu adına bugün sizlere hem basın açıklamamızı yaparak aday listemizi paylaşmak ve duyurumuzu gerçekleştirmek için burada bulunuyoruz. Ee, gücünü üyelerinden alan ve üyelerine güç katan katılımcı bir yönetim anlayışı ile Çağdaş Mühendisler Grubu adına sizlerle paylaştığımız listede yer alan arkadaşlarımızla birlikte on yedinci döneme adayız. Ee, mesleğimiz ve meslektaşlarımız için elimizden gelen çabayı, yetkilerimiz, sorumluluklarımız doğrultusunda e, ulusal ve evrensel değerlerin ışığında yerine getirmeyi amaçlıyoruz. iki bin yirmi yılında başlayan pandemi dönemi maalesef bizleri birbirimizden çok uzaklaştırdı. Arkasından yaşanan depremler yine mesleğimizin çok konuşulmasına ve e, sektördeki duraksamalara neden oldu. iki bin yirmi dört yılına şehit haberleriyle başladık. Gerçekten hepimizin içi parçalanıyor. Ve e, yaşanan ekonomik sıkıntılar ülkemizin genel konjektüründe ciddi karmaşaların yaşandığı ve yerel yönetim sürecine giden bir atmosfer içinde içimiz biraz da buruk bu seçime start veriyoruz aslında. E, umarız her şeyin daha keyifli ve güzel olacağı günler gelecektir diye diliyoruz. E, dediğimiz gibi amacımız e, evrensel değerler doğrultusunda ve ulusal değerlerimize sahip çıkarak hizmetimizi devam ettirmek. Bu amaca ulaşmak için ne yapacağız? Biliyorsunuz yirminci yüzyıl temsili demokrasinin hakim olduğu bir dönemdi. Biz temsilcilerimizi meclislere gönderiyorduk ve orada bizler adına haklarımızı ve e, ilkelerimizi savunmalarını, ilerletmelerini bekliyorduk. Ama yirmi birinci yüzyıl malumunuz katılımcı demokrasinin çok ön plana çıktığı ve katılım süreçlerinin tüm planlama süreçlerinde yer aldığı ve önemsendiği bir e, kavram haline geldi. Bizim de amacımız bu katılımcı demokrasi anlayışıyla odamızdaki tüm üyeleri kapsayacak bir şekilde Hizmet sağlamak. Ee, şimdi sizlere on yedinci dönem olağan genel kurulumuzda Çağdaş Mühendisler Grubu olarak asil ve e, asil e, yönetim kurulu ve delege listemizdeki arkadaşların isimlerini paylaşmak istiyorum. E, yönetime aday olan arkadaşlarımız ben Soner Haldenbilen, Burcu Hanım, Burcu Kural Kalaycı, Ahmet Tanrıkulu, Tolga Buruk ve Enes Er. E, aramızda olmayan iki arkadaşımız var. Oğuzhan Ozansoy ve Sait Yiğit. E, onlar da e, şehir dışındaki e, eğitim ve çalışmaları nedeniyle bugün aramızda değiller. E, amacımız inşaat mühendisliğinin hizmet verdiği tüm alanlarda temsilcileri bünyemizde bulundurabilmek. Bu yüzden projede, uygulamada, kamuda, üniversitede yer alan arkadaşlarımızla oldukça kapsayıcı bir liste oluşturmaya çalıştık. Tabii ki bu işler gönüllülük esasına dayalı. O yüzden ben e, görev kabul eden arkadaşlarıma da teşekkürlerimi buradan sunmak istiyorum. E, delege listemizde yine oldukça e, genç, dinamik bir kadroyla yapılandırdık. Bayram Tanık Çaycı arkadaşımız üniversitede yapı anabilim dalında görev yapıyor. İrfan Atakan Demir arkadaşımız e, hem inşaat sektöründe hem de hizmet sektöründe eğitim alanında faaliyetli olan bir arkadaşımız. İzzet Şekerci abimiz diyelim, e, meslektaşımız. O da sektörde uzun yıllar görev yapmış bir arkadaşımız. Zeynep Karaıslı Asar, e, genç ulaşım alanında faaliyet gösteren bir arkadaşımız. Ben yine delege listesinde yer alıyorum, Soner Haldenbilen. Eray Kara arkadaşımız uzun yıllar müşavirlik alanında, şantiyecilik alanında hizmet vermiş. Kısa bir dönemde odamızda sekreterlik görevini yürütmüş bir kardeşimizdir. Mustafa Ulu arkadaşımız özel sektörde uzun yıllar beton, hazır beton sektöründe çalıştıktan sonra şu anda bu sektörde yine danışmanlık yapan, Ege bölgesinde hizmet veren bir arkadaşımız. Gönenç Keser Acar arkadaşımız yine sektörde, yerelde hizmet veren, çalışan bir arkadaşımız. Erhan Derici arkadaşımız kısa bir dönem siyasete atılmış olsa da kendisi müteahhitlik yapı sektöründe, uygulama sektöründe çalışan, faaliyet gösteren bir arkadaşımız ve Erman Besli arkadaşımız, Erman Bey de özellikle Denizli'ye yalıtım konusunda, yapıların izolasyonu konusunda farklı ürünler ve farklı uygulamalarla tanıtan, güçlendirme alanında da e, gerek uygulama gerekse de tedarikçi anlamında e, çalışan, hizmet veren bir arkadaşımız. E, burada da e, mümkün olduğu kadar e, deneyimli ama genç bir kadroyla ve her sektöre hitap edecek hizmet alanımızı, yaygın hizmet alanımıza e, kapsayıcı bir e, görev yapabilecek kadromuzu oluşturmaya çalıştık. Tabii e, bu kadroyla biz neler yapacağız? Kısa ve orta dönemde bizi bekleyen hem sorunlar hem de yapmamız gereken çalışmalar var. E, çalışma programımızı hazırlıyoruz ama sizlere burada kısaca ne var başlıklarımızın arasında bunlardan da birkaç başlığı aktarmak istiyorum. Öncelikle şantiye şefliği konusu e, hem bu görevin farklı mühendisler tarafından gerçekleştirilmesi hem de e, haksız rekabetin bu alanda e, yapılıyor olması e, belli bir ilkeler doğrultusunda düzenlememiz gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Burada meslektaşlarımızın çıkarlarını ve sorumluluklarını koruyarak yapabileceklerimizi ortaya koymaya çalışacağız. Yine projeci üyelerimizle ilgili hem mevcut durumu beraberce değerlendirip analiz edeceğiz. Hem de e, özellikle deprem sürecinde değişen algının, yapıların güçlenme gerekliliğinin çok ön plana çıkmasından dolayı e, güçlendirme konusunda projeci üyelerimizi yetkin ve belgeli kılarak yerelde, denizde ve yakın çevrede hizmet verebilir duruma getirmeyi istiyoruz. Çünkü çok kısıtlı sayıda hizmet veren kişi ve kuruluşlar ve ciddi anlamda da ihtiyacımız var. Teknik çözümlere, ekonomik çözümlere bu alanda bir çalışma yapmayı hedefliyoruz. Yine yapı denetimde çalışan arkadaşlarımızla ilgili onların çalışma koşullarını ve e, maddi koşullarını iyileştirme anlamında yapabileceğimiz çalışmalar olduğunu düşünüyoruz. İş güvenliği maalesef Türkiye'nin bu konuda karnesi zayıf. Sektör olarak da genelde birinci ya da ikinci sırada oluyoruz. Madencilik sektörüyle baş başa bir durum var ve meslektaşlarımız çok ciddi sorumluluklar alıyor. Bu konuda da e, hem hizmet verebilecek üye sayımızı hem de daha bilinçli bir e, uygulayıcı grubunu kazandırmak istiyoruz. Yine yaklaşan yerel yönetimlerde parti gözetmeksizin uzman gruplarımızla e, Mart ayı başında hazırlayacağımız raporlarla, çünkü söz uçuyor, yazılar kalıyor. Biz hocamızla hep konuşuruz. Bizim odamızın yazı kültürü ve paylaşımı çok değerli ve önemlidir. Ee, yine yerel yönetim öncesinde tüm belediye başkan adaylarına kendi alanımızla ilgili tespit ettiğimiz konularda bu ulaşım, su kaynakları, enerji, çevre, e, mevcut yapı stoğunun analizi ki Merkez Efendi Belediyesi'nin bu konuda önemli çalışmaları var. Bu alandaki önerilerimizi kendilerine sunacağız ve raporlarımızı oluşturmak istiyoruz. Ve tabii en önemlisi başında da söylediğimiz gibi dört yıl bir pandemi ve deprem sonrasında e, odaya alan e, ilginin tekrardan e, harekete geçmesi, katılımcı, kapsayıcı bir E, yönetim anlayışıyla meslektaşlarımızın karşısına on bir Şubat'ta çıkmayı planlıyoruz. Biz e, bu bağlamda tüm üyelerimizi on Şubat'ta Nihat Zeybekçi Kongre Merkezi Fatma Yıldız Salonu'ndaki genel kurulumuza ve on bir Şubat'taki odamız binasında gerçekleşecek oy verme işlemine davet ediyoruz. Mesleğimize ve odamıza sahip çıkalım istiyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.